Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Robotlar nehre doğru koşuyor. Teknelerini suya bırakıyorlar. Mavi ve kırmızı tekne. Bakalım hangi tekne daha hızlı? Yarış başlasın. Hadi! Tekneler çok hızlı gidiyor. Mavi robot mavi tekneyi, mor robot kırmızı tekneyi kontrol ediyor. İleride bir köprü var. Dikkat edin robotlar. Eyvah! Robotlar çarpıştı. Peki ya tekneler? Mavi tekne durdu. Kırmızı tekne nehrin kıyısına çarptı. Bum! Robotlar, iyisiniz değil mi? Görünüşe göre herkes iyi. Aa, kırmızı teknenin pervanesi kırılmış. Bu şekilde suda gidemez. Buldum. Lifty'nin dükkanından yenisini alabiliriz.
Merhaba robotlar. Sorun ne?
Biri tekneyi kırdı.
Ha. Tartışmayın. Yenisi var mı diye bakayım.
Lifty'nin getirdiği yeşil kutuya bir bakalım. Hmm, pervaneye benzeyen bir şey yok. Dişli çark işe yaramaz. Tekerlek de olmaz.
Peki, Leo'ya gidelim.
Leo, Scoop ve Lea top oynuyor.
Ee,
Merhaba.
Nereye gidiyorsunuz?
Oo, tekne yüzdürecekler.
Pervanesi kırılmış. Leo, yenisi var mı?
Hmm, sanırım böyle bir pervanem yok.
Ha? Ne yapabiliriz?
Ben biliyorum. üç D yazıcı yapalım. Ha!
Onunla her türlü parçayı yapabiliriz.
<laughs> Mesela daha büyük bir kepçe.
Leo üç boyutlu yazıcının parçalarını getirdi. Onları birleştirelim. İskelet.
Ha?
Ha?
Yukarı aşağı hareket edebilen baskı tablası. Raylar. Ve yazıcı kafası. Koruyucu camlar. Kapak. Cam kapı. Filament tutucusu. Kontrol paneli. Plastiğin çıkmasını sağlayan besleyici. Bitti mi?
Onu hemen deneyelim.
Robot yazıcıyı çalıştırıyor ve doğru modeli arıyor. Dişli çark. <laughs> Dinozor.
İşte bu. Ha? Çalışmıyor.
Arkadaşlar, bir şeyi unutmuşuz.
Bunlar renkli filament makaraları. Filament yazıcının içinde eridiğinde yazıcı ona pervane şekli verebilir.
<laughs> Ya da kepçe şekli.
<laughs> Mor robot için mor pervane yapalım.
Makarayı üç boyutlu yazıcıya takalım. Hadi başlayalım. Yazıcı çalışıyor. Pervaneyi katman katman basıyor. Bitti. Harika. Arkadaşlarımız tekneyi tamir etti.
Hadi nehre gidelim.
Ha? Daha değil. Bir şeyler daha yapalım.
Mesela dinozor. Pembe olsun.
Leo pembe filamentli makarayı alıyor. Makarayı takalım.
Şimdi dinozoru seçelim. Yazıcı kafası sağa ve sola hareket ediyor. Herkes heyecanla bekliyor. İşte oldu. <laughs> Gerçek bir dinozor gibi görünüyor. Kaçın! Korkunç pembe dinozor peşinizde. <laughs>